I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't.
Herkese merhaba. Yeni videomuza hoş geldiniz. Biz dün Bulut'la beraber ilk tatilimize geldik. Dün e, yolculuk biraz yorucu geçtiği için Bulut'un da biraz araba tutma problemi var. O yüzden çekim yapamadım. Akşam saatlerinde otele giriş yaptık. Kuşadası'ndayız, Pine Bay'deyiz. Bugün işte sabahtan açılışı yapmak istedim sizinle beraber. Bulut'la beraber kahvaltıya gidiyoruz. Bakalım günümüz nasıl geçecek, tatilimiz nasıl geçecek. Olabildiğince size de çekmeye çalışacağım. Şimdilik oteli çok beğendik. Çok büyük bir otel. Her şeyi çok güzel, çok keyifli. Gün geçtikçe sizinle de paylaşmaya çalışacağım. Neler yapıyoruz, neler geçiyor. Şöyle manzarayı çekeyim. Bugün biraz hava kapalı. Şansımıza yağmur başladı. Hafif hafif çiseliyor ama şu anki hava durumuna göre sadece bugünü böyle gösteriyor.
Bas. Bas. Çık.
Kimi bekliyorsun? Gelsin mi? El nerede? Kaybolmuş. Bulut'un eli neredeymiş? Bulayım mı, bulayım mı, onu bulayım mı, bulayım mı? İşte buradaymış. İşte Bulut'un eli buradaymış. Bir daha söyler misin? Merhaba. <laughs> Yeniden merhaba. Biz Şirince'ye gidiyoruz. Bulut'la beraber. Bulut nasıl geçiyor tatil? Güzel mi anneciğim? Beğendin mi tatili? Hı, beğenmiş. Öpücük de yolla. Bir de herkese bay bay yap. Hadi görüşürüz birazdan.
Burayı sevdin mi anneciğim? Güzel mi? Ne oldu? Doruk'la oynuyor musun sen? Doruk'u bir daha görünce gel gel de, tamam mı? Oy yerim suratını. <laughs> Bulut'la beraber çarşıyı gezmeye devam ediyoruz. Şirince'yi gezmeye devam ediyoruz. Bayağı zevkli geçiyor bizim gezimiz. Arkadaşlarımız da burada bizimle beraber. Neredeler anneciğim? Doruk nerede? Orada. Geliyorlar.
Burada.
Burada, evet. <laughs> Geliyor.
Hello.
Hadi biraz.
Bulut. Bulut Bey. Bulut Beyler geliyor. Bulut. Bulut Beyler bugün susmuşsunuz. Akşam yetmişliği fazla içtin herhalde.
Aşağıda tadım yaptı biraz da.
<laughs>
<laughs>
Ee, Letgo'da buna dört buçuk yazmıştık. Şimdi geliyorlar. Yine de bir iki yazarlar.
Çek çek.
Geçen hafta aldık. Yapmayın böyle. altı yüz aldık. <laughs>
Ona direkt bin lira.
Yeniden merhaba. Şirince'yi gezmeye devam ediyoruz. Biz aşağıdaki dükkanları gezdik, biraz turladık. Zaten bildiğiniz gibi üç dükkandan birisi hemen hemen şarap tadım dükkanı. Bayağı e, popüler burada. Artı olarak esnaf çok iyi. Yani esnaf için mükemmel diyebilirim. Ee, İzmir'de görmediğimiz, şu ana kadar görmediğimiz esnaf kültürü var. Genelde hani yaklaşımlar da çok iyi. Tatmak ister misiniz, deniyor musunuz gibisinden hani böyle kibar, nazik yaklaşımlar var. Şu anda yukarıya tepeye çıktık. Arkamda gördüğünüz manzara. Harika bir manzarası var.
En tepede de kilise varmış burada. Hemen şöyle göstereyim. Şurada kilise var. Orayı da bir ziyaret edip zaten akşam oluyor. Daha sonra otelimize geri dönüş yapacağız. Bulut da babasıyla beraber. Bulut. Bay bay.